Minecraft'ta saklambaç oynayacağız. Sunucuya gireceğiz tabi. Başka nasıl yapayım? Burada son sürümde oynuyorum. İnternetten indirdim. Yeni de oluyor işte. Biraz uzun sürüyor sunucuya katılmak ama ben az önce girdim. Saklambaç oynayacağız. Nasıl ya? Az önce girdim. Heh, oluyor. Neyse ben şimdi arkadaşlar su içiyorum. Siz bekleyin açılsın. Boncuk, cici kuş. Ne yapıyorsun bak, video çekiyorum. Gelmek istiyor musun? Gel. Bak seni korkut. Yok sen de tamam. Aferin Boncuk. Kuşla ilgilendim biraz. Heh. Gördüğünüz gibi sunucu da açıldı. Bakın lan Memo. Şimdi saklambaçta doğru düzgün oynayabilmek için şey yapmam lazım. Size de göstereyim, arkadan falan bir şeyler var ya. Arkadan önden falan. Böyle işte. Şu Oğuz kostümü benim. Neyse hemen girelim biz. Nerede hide and seek? Hangisi? Click to play. Neden benim karakterim? Tamam geldi. Ya bir de burada oyunlar vardı. Nerede ya onlar? Ben kendim dream yapmış, artistlik yapıyor ya. Küçük. Örs olayım mı? Örs ol. Örs. Anvil. Anvil. Anvil'i seçtim, Örs'üm ben. <laughs> Buraya neden bu kadar çiçek koymuşlar? Dur, yapıyor mu? Bakın Örs'üm. Şimdi Örs gibi, demir gibi çocuğum işte. 10 saniye, 10 saniye. Bekle, bekle. Hayır, hayır, hayır. Uyudum mu? Oh. Abi hayatta bulamazlar. Hayatta. İpucu vereceğim. Tamam ben burada yokum, gelmeyin yanıma. Kılıç atarımız ne zaman gelecek? İpucu vereyim mi? Vereyim mi lan? Niye olmadı? Heh.
Şu ateşten ben vermiştim. Ne yapayım lan ben? Mavi kim olacak lan? Yok, seçemem şunu, neyse boş ver gitsin. Tuzak kapısıyla oynayacaktım, olmadı. Bu arada arkadaşlar Creative'e geçmeyi deneyeceğim. Olur mu lan? Olmaz. Netherite Kılıç. Netherite Sword almayı yok. Diamond Sword alırım ama. Komut yarıyor mu lan? Efekt diyelim, efekt. Şimdi izle abi, izle izle. Baban izlesin. Olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Kendime speed alacağım. Speed. Sınırsız. Speed. Bak şimdi speed 3 alacağım. Yok. Komut geçerli değilmiş. Yuh, 4 arayıcı olmuş. Şu kırmızı var ya, o arayan kişi. <laughs> Bak ya, fark etmedi bile beni. Yani ben anladım. Oh. Hayır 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 hayır, yapma. Şimdi hiç oldu mu abicim? Bak şimdi. Hileleri indiririm, Minecraft'ı görürsünüz. İşte hileleri indirmeyeceğim de. Kesin burada biri var ama. Sen misin? Burada kesinlikle birisi var. %100 eminim. Tam yokmuş. Ama çok fazla vara benziyor. Burada tüm pistonlar kamyona girmişti. Kesin çok mantıksız durdu. Burada kesinlikle bir tane vardır. Varsa da kaçmıştır yani. Aha, buldum mu? Hiçbir şey göremiyorum. Yok. Buradan gidelim. Lan! Hiçbir şey göremiyordum ya. Neyse arkadaşlar şimdi. Bu ne? Niye zıplayamıyorum ben burada? Neyse. Bakalım, 6 tane piston, 2 tane crafting table. Üf, 6 piston ve 2 tane crafting kalmış. Dur şu pistonlu kısma gidelim. Kesin burada birisi vardır ama.
Ne oluyor ya? Çıkalım şuraya. Üste çıkmış olabilirler mi? Yok. Çok şüpheli. Aslında hiç şüpheli değil. Neyse bir bakayım. Arkadaşlar bu parkurun bu olduğunu anlamına gelmiyor. Öl öl. Abi basılı tutmak gerekiyormuş. Ben sadece vuruyordum. Böyle mi yapmak gerekiyordu? Abi şey var ya. Bir sürü kişi bulmuştum. İşte geliyor. Özel harekat. Ben sadece vuruyorsam. Bak ya. Gördünüz mü? Gördünüz mü abi? Bilseydim var ya oyunun başından beri hep kazanırdım. Kazanmazdım da işte. Ya abi. Sinirim bozuldu. Dream. Abi ya. Benim Dream kostümü almış. İstesem ben de internetten yüklerim. Zaten bunu internetten fotoğraf olarak. Acaba satın mı alıyorlar ya? Boşu boşuna para veriyorlar. Minecraft bir şey. Arkadaşlar bir de burada oyunlar oluyor. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Şöyle bir şeyler vurmaca falan oluyor. Yok akşam olmuş. Time set yapamıyor. Video devam ediyor değil mi? Tamam ediyor. Yani kapanırsa benden değil öyle oluyor. Şuradan ne olsak? Dark Work. Kitaplık olur. Nasıl da bildim? Vallahi benim de İngilizcem. Yok, herkes kitaplık olmuş. Neyse benim de İngilizcem iyi olmaya başladı. Şunları takip edelim bakalım. Kütüphanenin yerini bilmiyorum. Biliyorum değil bakın bilmiyorum. Keşke bir Allah gelecek. Kesin beni vuracaklar. O neydi? Şu yerdeki boşluğa girsem anlarlar.
Heh. Herhalde beni burada bulamazlar. Abi valla birisi sandım ya, korktum. <laughs> Burada bulan var ya pro. Bekle bekle. İpucu vereceğim. Heh. Ne yapayım? Kafam şu geçtiğin kafamdan ateş çıkaracağım. Tam çıkarmayacağım. Elimdeki zümrüte bakın. Neden hala tahta kılıç gelmedi bana? Ben bunu yere atabilir miyim? <laughs> Ey. Aha geldi tahta kılıcım. Hiçbir şey yaramıyor. Ben bunun yerini değiştireceğim. Sevmiyorum. Hazır dursun kılıç. Bir de kılıcım görünmüyor değil mi? Görünüyorsa ayvayı yedik. Hadi lan, kazanacağım. İçimden bir istiyor ki kazanacağım. Bu arada şu an ilk defa şeye girdim. Bir tane sunucuya. Bir de hardcore kurmayı bilenler yorumlara yazabilir mi? Ama beta sürümünde. Ben bilmiyorum. Instagram. Ya. Instagram. Neyse boş ver. <laughs> Abi fark etmedi bile, üstümden geçti. Şu kıymık ayağına basın da görsün. Bak kıymık var burada. Uuu, adam savaşmaya gidiyor. Ama ben <laughs> Minecraft'ta çok pro olmadığım için savaşmaya saklanıyorum ben. Böyle de kıymık tutuyorum. Geleni kıymıklayacağım. Şöyle vuracağım. Kıymık batacak. <laughs> Ama anlarlar mı ya? Gelsin birisi. Bak ama kesin anlayacak. Anlayacak abi. Ama tahta gibi görünüyorum. Kitaplık olduğum belli değil. Belki anlamaz. <laughs> Abi. Ne? Şunu vuralım şuradan. Aha. Yaklaş da vurayım. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi.
Ya abi. Keşke yakalanmasaydım. Lan. De. Yakalanmıyormuşum. Ama <laughs> şöyle bakışı çok komik değil mi? Gibi. Şüpheli bir şey, şüpheli bir şey. Bana şüpheli bir şey lazım. Çok şüpheli değilsin. Ama burada mutlaka birisi vardır. Çok emin değilim. Ama birisi kesin vardır yani. Ay, ne oluyor? Onu kaçıyor mu ya? <laughs> Dream koy. Burada gerçek Dream değil, kostüm almış. İstesem ben de alırım. Neyse bir dahaki bölüm ben kostüm alırım. Ya. Ona vurmasaydım kesin kazanacaktım. Yok, çıkmayacağım. Kazanana kadar. İşte ben içeri giriyorum. Uğraşamazsınız şampiyon kutlamanızla. Açıldı. Ben oyundan çıkmayacağım, oynayacağım. Bakın atmayın beni. Onu çıkalayım gibi bir şey var. 3 defa oynamışım. Bir tane iyidir öldürmüşüm. Tek görüşü biliyorum. Var dedim abi. Kesin eve çıkan kişi en şanssız kişi. Tabii ki buradadır ama. Aa kanka. Daha fark ederler seni orada. Sen abi sen şu... Aa, bulacaklar. Bulacaklar, bulacaklar, beni bulacaklar. Aa. Yuh, oraya nasıl girdi lan? Çalının üstünde. Ne yapıyorsun? Şimdi nereye gitti? Yuh, sis bombası attı. Dur, bende var mı o? Sis bombası. Sis bombası yok bende. Dur kedi. Atacaktım da tavşan oldu. Ha, bu sis bombası gibi kullanılıyor. Şimdi anladım olayı. Patlayınca sis bombası gibi oluyormuş.
Lan oğlum orada birisi mi var? Bak beni oraya getirtme. Seni görmeye çalış. Köpek avı. Burada oyunda gerçekte değil. Bak şimdi. Ya bu ne? Bakın şimdi. Geçti mi? Oh, birisi geldi. Aha, kovalıyor lan bizim az önceki odunu. Beni anlayacaklar. Boncuk susar mısın? Bak video çekiyorum. Manyak. Kuşun yaptığı şey. <laughs> Nazar boncuğu atmıştım onun suyunu. Onunla konuşmaya çalışıyor. Çünkü bu boncukta nazar boncuğu renkleri var. O yüzden galiba. Sword. Ama bir daha birisini vurmayacağım yoksa anlıyorlar. Hayır hayır hayır. Birisi. Geliyor musunuz lan? Nefesimi tutmuşum. Tamam saldım. Bu neymiş? Domuz sesi çıkardım. İnsene ya. Şu an bu kuşun uçma sesi daha geliyor. Boncuk sessiz ol bak bulacaklar beni. Burada yakalanınca video biter söyleyeyim. Aslında devamını da getirmek istiyorum da çok uzun video olunca izlenmiyor işte. Neyse. Şimdi. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.